Barbie ve ailesi.
Demek bugün benim tatlı kızımın bale gösterisi var. Ya kızım sen ne zaman büyüdün bu kadar da kocaman oldun, bir de gösterilere mi çıkıyorsun sen yahu?
Ya baba, üf, utanıyorum öyle deme. E büyüdüm tabii ki. Bale gösterisinde beni görünce gözlerin yerinden çıkacak. Bak gör, o kadar güzel dans ediyorum ki kuğu gibi kuğu.
Ah tatlım, sen zaten kuğu gibisin. O kadar merak ediyorum ki şu gösteriyi. Ya bu arada Can'ın böyle son dakika gelmeme planı nedir? Ceyda, cık, bak bana bak. Yoksa bu çocuk kardeşini mi kıskanıyor?
Ay yok hayatım. Ne yapsın, o da arkadaşlarına söz vermiş. Zaten baleden falan da hoşlanmıyor, bilmiyor musun?
Yani biliyorum da ama bu biricik güzel kardeşinin gösterisi. Cık, hiç kafam almıyor bu işleri ya. Sen de her şeye olur olur diyorsun. Bu çocuklara çok yüz veriyorsun Ceyda, çok.
Aman Arda, hadi hadi sen önüne bak da geç kalmayalım. Ee, baktın mı yola? Nasılmış, bildiğin bir yer mi?
Tabii ki. Bak gör, elimle koymuş gibi bulacağım.
Ay aman inşallah inşallah. Ay kızım bir de geç kalmasın oralara. Baba ya baba, daha önce de elimle koymuş gibi bulurum demiştin ama ay bütün gece bulamamıştık, hatırlıyor musun? Babacığım bak bu sefer böyle bir şey olmasın. Başrolde ben varım. Ben gitmezsem oyun oynanamaz.
Ya kızım öyle şey olur mu? Bak şimdi hatta kısa yoldan götüreceğim sizi. on dakikada erken gideceğiz.
Aman aman Arda, hiç kısa yollara falan girme. Bildiğimiz yoldan gidiverelim işte, hadi hadi.
Ya bir durun ya, bana bir güvenin ya. Ya bana bir güvenin. Ay hay Allah, ne oldu öyle ya? Ay dur dur dur, sağa çekivereyim şurada.
Ay lastik patladı galiba. Ay olamaz babacığım, lastik mi patladı? Ay geç kalacağız şimdi, geç kalacağız işte.
Kızım bir durun ya, beni panik etmeyin. Durun ben bir çıkayım da bakayım.
Of, bu lastik de tam patlayacak günü buldu.
Of, lastik fena patlamış. Bu ne ya? Bir de patlamaz dedikleri lastiğe bak. Parçalanmış, patlamamış bu, parçalanmış. Ay yedek lastik de yok. Hemen bir çekici çağırayım en iyisi.
Ay ay tatlım benim, endişelenmiyorsun değil mi? Yetişeceğiz anneciğim, yetişeceğiz. Sen hiç merak etme. Ee, anne, anne bence yetişemeyeceğiz anne. Ee, en önemli günümde geç kalacağız. Hep bir şey oluyor zaten. Ee, ay kızım ağlama ağlama. En kötü şuradan bir taksiye atlar gideriz, ne yapalım?
Ee, ne oldu Arda? Değiştirdin mi lastiği?
Lastiği mi? Ee, lastiği değiştiremedim. Değişemedi lastik yani.
Nasıl değişemedi Ardacığım?
Ya şimdi bizim bu lastikler patlamayan lastikti. Ben de o yüzden nasılsa patlamayacak diye bagajda yer kaplayan diğer lastiği aldım, garaja koydum.
Ne? Lastik yok mu?
Ee, yok yani.
E ne yapacağız Ardacığım? Ay bir de tatile gittiğimizde ormanın içinde düşünemiyorum kendimizi şu an. Hadi çıkın o zaman bir taksi falan bulalım.
Ee, taksimi bulalım. Ya ben şimdi arabayı burada nasıl bırakayım ki? Ben arabayı bırakamam. Ya siz gidin olmadı taksiyle.
Ya baba ne demek? Sen gelmeden olur mu? Hayır, hayatta olmaz. Bir tek annem mi izleyecek beni? <laughs>
Ya kızım ağlama ama burada da araba bırakılmaz ki. Şimdi aradım ben, çekici gelecek falan, bir ton iş. Gelemeyeceğim ben güzel kızım, ne yapalım, geldi başımıza bir iş işte.
Ay Arda, illa böyle önemli bir şey yaparken bir başımıza iş gelecek. Of yürü kızım yürü. Hadi biz gidelim gösteriye.
Barbie ve ailesi.